Her şeyden önce son dolardaki gelişmelerle yılbaşından bu yana 5 lira arttı. Bir günde %12 dolar Türk lirası değer kaybetti. Milli ve yerli olduğunu iddia eden bir iktidar döneminde Türk lirası, yani şu albayrağımızın üzerinde bulunan Türk lirasının değeri yerlerde sürünür hale geldi. Bunun sonucu nedir? Çok ağır bir gelir adaletsizliğidir. Şu anda cebinde dolar olanlar mutlu ve memnun, cebinde şerefli ay yıldızı bulunduran Türk lirası olanlar ise kaygılı. Türk lirasından kaçış sürüyor. Artık Türk lirası tasarruf etme aracı olmaktan da çıktı, değiş tokuş aracı olmaktan da çıktı. O zaman Türk lirasının hiçbir değeri kalmadığı bir dönemde olan şudur. Bir tarafta dolar zenginleriyle gittikçe her dolar değer kazandığında servetleri büyüyen bir az seçkin grup, diğer tarafta Türk lirasıyla maaş alan, Türk lirasıyla alışveriş yapan esnaf, memur, çiftçi, onlar perişan. Çiftçiler dolar bazlı gübre alıyor, Türk lirası bazlı satış yapıyorsa, neredeki Kurtuluş Savaşı ol savaştır ki, eski dille söyleyeyim, ekonomik Kurtuluş Savaşı ol savaştır ki Türk lirasına değer kazandıra, kaybettire değil. Şimdi böyle bir tabloda ülkenin en alt gelir grubundaki %5'lik kesim yılda arkadaşlar 5.000 lirayla geçiniyor. Asgari ücret Başbakanlıktan ayrıldığımda 476 dolardı. Bugün sabahki rakam verdikleri arkadaşlarımızın her an değişiyor. 220 dolar. Bu ne demek biliyor musunuz? Saat başı ücret, Türk vatandaşının saat başı ücreti 1 dolar 30 sent. 1 dolar 30 sente çalıştırır hale geldi ülke. Peki bunun sonucunda ne olacak? Olacak olan, beni kaygılandıran ikinci sebep, Türk varlıklarının ucuzlaması. Türk şirketlerinin, Türk bankalarının, Türk fabrikalarının ve işte o dış mihrakların gelip onlara çöreklenmesi. Bakın daha geçen hafta gönüllü pay alımı üzerinden bir bankamızın hisselerinde bir satış oldu ve 2.2 milyar euroydu işlem yapıldığında şu anda 1.7-1.8 milyar euroya doğru geriledi. Şimdi tablo bu. Türk varlıklarını, Türk lirasını değersiz kılıyorsunuz. Türk varlıklarını ucuzlatıyorsunuz. Dışarıdaki mandacı anlayışta olanları gelip buralara bunlara konmasına sebep oluyorsunuz. Sonra da Kurtuluş Savaşı. Kurtuluş Savaşı bir gün vermek gerekirse ekonomik anlamda sizin bu zihniyetinize karşı önce bir Kurtuluş Savaşı vermek lazım. Onun için ben Sayın Genel Başkanımızdan ve dün Sayın Kılıçdaroğlu'ndan randevu isterken attığım tweet'te de söyledim. Gerçek bir Kurtuluş Savaşı'nı yapmak, yürütmek hepimizin önüne vecibe. Buna bağlı olarak ciddi bir ödemeler dengesi krizi bizi bekliyor. 70'li yıllarda olduğu gibi dolar ihtiyacının arttığı bir dönemde bir ödemeler dengesi krizine Türkiye girerse 450 milyar dış borç, 170 milyar dolar kısa vadeli dış borcun olduğu bir ülkede yeterli döviz stoku yoksa dış borçlama ve bir müddet sonra 70 sente muhtaç olan ülke konumuna gelme riskimiz var. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bunları görmesi, buna tedbir alması lazım. Bunu engellemek için şimdiden uyarıyorum. Eğer önümüzdeki haftalarda dolar satışlarını veya dolar işlemlerini kontrol altına almak için kontrollü kambiyo rejimine giderlerse bu işte tam Özal'dan önceki döneme Türkiye'nin geri dönmesi demek. Bunun doğal sonuçları olarak da iki hususta daha kaygımı ifade etmek isterim. Bir, bu kötü, bu gelir dağılımı bozukluğu ve olabilecek muhtemel ödemeler dengesinin yol açacağı krizlerle büyük toplumsal huzursuzluklara şahit olabiliriz. Dün akşam bazı şehirlerimizde protesto gösterileri oldu. Burada vatandaşlarımıza da biraz önce de birlikte böyle bir çağrının olması gerektiği konusunda hep beraber mutabık kaldık. Buradan vatandaşlarımıza da sesleniyorum. Şartlar ne olursa olsun, hiçbir provokasyona gelmeden toplantı ve gösteri yapmak anayasal bir haktır. Bu hak kullanılabilir ama hiçbir provokasyona gelmeden hukuki olarak süreçleri tamamlanmamış kontrolsüz kitle gösterilerinden uzak durmaya çağırıyorum. Önemli olan şudur: ülkemize güvenmektir ve bizim siyasetçiler olarak, siyasi liderler olarak bize düşen görev de halkımıza güven ve teminat vermektir. Ben bu teminatı halkımıza Türkiye'de tecrübe sahibi, siyasi geçmişe sahip liderler olarak şu teminatı vermeyi hem ahlaki vecibe hem de bugünkü tarihi bir sorumluluk olarak görüyorum. Hiç merak etmeyiniz. Bütün bu duruma yol açmış faktörlerin hepsini biliyor ve onlara karşı ne yapılacağını da biliyoruz. Türkiye sahipsiz değildir. Türkiye'yi sahip çıkacak siyasi liderler, kadrolar vardır. Onlar arasında istişareler vardır. Tepkilerinizi anayasal hak çerçevesinde kullanırken provokasyonlardan uzak kalınız. Tam da korkumuz odur ki, işte Kurtuluş Savaşı, iç tehdit, dış tehdit diyerek 70'li yıllardan sonlarında hepimizin gençliğinde yaşadığımız dönemlerde ya da 28 Şubat döneminde olduğu gibi birilerinin bu iç tehdit, dış tehdit tanımlamaları etrafında Türkiye'de otoriter bir rejim kurma hevesine yönelmesidir. Zaten otoriter bir rejimin altındayız. 70'li yıllarda olduğu gibi enflasyon 3 haneli rakamlara geldiğinde, toplumsal tepkiler arttığında bunu bahane ederek Cumhurbaşkanı'nın veya etrafındakilerin veya Sayın Bahçeli'nin ortaklarının daha otoriter bir döneme geçme ve erken seçimi Bu otoriter şartlar altında yaparak Türkiye'de ekonomik kriz ile otoriterleşme arasında bir korelasyon kurma çabası içine girme düşünceleri varsa bilsinler ki bu çok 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 vahim bir hata olur kendileri için. Ülkemizi felakete sürükler ve yine bilsinler ki Türkiye'nin demokrat kimlikli bütün siyasileri, bütün sivil toplum kuruluşları, bütün duyarlı vatandaşları böyle bir eğilime karşı hep birlikte Türkiye'nin geleceğini aydınlık ve parlak kılacak çalışmaları yapmaya kararlıdır. Ben Sayın Genel Başkanımıza bir kere daha bu nazik misafirperverlikler için teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Kaygılarımı böyle açık surette paylaşmayı huzurunuzda bir görev addettim.
Sağ olun. Tabii, tabii. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Estağfurullah. Ben de Sayın Başbakanımızın şahsında ekip arkadaşlarına bizi ziyaretlerinden dolayı özellikle teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Çok faydalı bir istişarede bulunduk. Bilgilerimizi, fikirlerimizi birleştirdik. Türkiye'nin şu anda içinde bulunduğu şartlar büyük bir vukufiyetle Sayın Başbakanımız anlattılar. Benim ekleyeceğim sadece şu var. O da şimdi bir kere bir yanlış yaptığınızda kazadır. İkinci kere tekrar ettiğinizde hatadır. Üçüncü defa yapıyorsanız tercihtir. Aslında bütün bugün geldiğimiz nokta dolarından ödemelerin problemine, bugün beni 3 orta karar, yani OSB'de yeri olan üretici aradı. Bana genellikle abla diyorlar biliyorsunuz. Abla ölüyoruz. Bitti şeklinde bir panik içinde aradılar. Gerçeğimiz bu bizim. Bunu bilerek tercih edilmiş bir yöntem olarak gördüğümüzü ifade etmek isterim. Beceriksizliğin, cahilliğin, cehaletin sonucunda geldiğimiz nokta bu. Şimdiden sonrası ise seçim kazanmaya yönelik, eğer bir o hani İstiklal Savaşı, Kurtuluş Savaşı verme işlemi seçim kazanmaya yönelik abanın altından sopa göstermekse, ben daha açığını söyleyeyim. Geçmişinde bu dönemleri yaşamış bir kişi olarak, yani öğrenci hadiselerinin, olayların içinde yer almış bir şahıs olarak bilirim ki kaosu çıkaran, kaosun parçası olan yönetemez. O da paketlenir. Tecrübemiz bunun üzerinedir. Dolayısıyla bu manada bizi yönetenlerin ayağını denk alması lazım. Ama paramız üzerinden çok önemli ve güzel bir tanım yaptınız siz. Milli paramız, hani milli ve yerli ya bu arkadaşlarımız, milli paramızın şu an itibaren yerlerde süründüğü. Hani itibar itibar diyor ya muhterem, İtibar çok acayip harcamalarla, israfla olmaz. Paranızın gücüyle olur. Ekonominizin büyüklüğüyle olur. Üretiminizle olur. İyi eğitim verdiğiniz gençlerinizle olur. Ve tarımla sanayi birleştirmenizle olur. 21. yüzyılın dijital dünyasında teknolojiye yaptığınız yatırımla olur. Biraz evvel içeride konuştuk. Benim öğrencilerimin çocukları yazılım mühendisi olanlar arıyor. Öğrencilerim arıyor. Mühendislik fakültesinde hocalık yapmıştım. Özellikle yazılım konusunda, şimdi artık bulunduğunuz yerden de çalışmak söz konusu olduğu için 3000 euroya Türkiye'de burayı terk edip gene evinde durarak başka şeyi, yabancı şirketlere yazılım yapan mühendislerimiz gidiyor. Bir süre sonra bu ülke yazılımcı bulamayacak noktaya geliyor. Savunma sanayiyle hep övündük. Yani biz de övündük. Muhalefet demek her şeye karşı çıkmak demek değil. Ama savunma sanayinin bel kemiği yazılımcılardır. Nasıl olacak bu işler? Şimdi dolayısıyla siz aynı müstemleke valisi gibi buyurun bizim işçilerimiz ucuz çalışır, buyurun gelin derseniz, sizin söylediğiniz gibi paranızı yerle bir edip, ekonominizi de yerle bir edip, insanları fakr-ı zaruret içine mahkum edip, hiçbir plan program yapmadan odağınız seçim kazanmak olursa ne yurt dışında ya ne dış dünyada herhangi bir itibarınız kalmaz. Dolayısıyla bunlar tespitlerimiz, çözümü kolay. Bu arkadaşlarımızı ben milletimize buradan seslenmek istiyorum. Sağduyulu, akıllı, mantıklı olmak durumundayız hep birlikte. Bu ülkenin potansiyeli yüksek, kaynakları yüksek, bu ülke zengin bir ülke. Dolayısıyla bu iş bilmez, cahil ve cehaletiyle övünen, inat bu arkadaşları sandıkta oylarınızla elbette göndereceğiz. Ondan sonraki fasılda da en hızlı bir şekilde bu ucube sistemden kurtulacağız. Şu anda muhalefet partilerine baktığınız zaman, işte şimdi Gelecek Partisi ile beraberiz. Onların ekonomi kadrosuyla bizim ekonomi kadromuz yan yana geldiğinde, diğer siyasi partilere de baktığınız zaman son derece bu ülkenin iyi yetiştirdiği ekonomik kadrolarının bulunduğu bir yapıdan söz ediyoruz. Her bir siyasi partinin, muhalefetteki siyasi partilerin önemli iddiaları var ve çözüm önerileri var. Bunlar bir kamu malı kabul edip biz bir de paylaşıyoruz hepimiz. Ben İYİ Parti adına konuşursam eğer tespit yapıp çözümleri paylaşıyoruz. Alın kullanın diyoruz. Demek ki cehaletleri, inatları ve tercihleri bu çözümlerden Uzak kalmalarına sebep oluyor. Türkiye sahipsiz değil. Siyasetçi siyasetçiyle mücadele eder. Siyasetçi siyasetçiyle, siyaset siyasetle rekabet yapar. Dolayısıyla milletimize düşen oylarını kullanmaktır. İlk seçimde bu sandık eninde sonunda gelecek. İlk seçimde de bu arkadaşlarımız sandıkta demokrasiyle aynı İstanbul'da olduğu gibi, aynı Ankara'da olduğu gibi, aynı Adana'da olduğu gibi, aynı Antalya'da olduğu gibi, Hatay'da olduğu gibi milletimizin oylarıyla Hatay'a gidecekler. Dolayısıyla kimse endişe etmesin. Teşekkür ediyorum ziyaretiniz için.
Çok ben teşekkür ederim.
Evet, buyurun.
Kutlu olsun her ikinizin de. Fox TV Gökhan Asırlı, Öğretmenler Günü kutlu olsun efendim.
Evet. Sağ olun.
Evet, biz de kutluyoruz Öğretmenler Günü meslektaşlarımız, ikimizin de öğretmenlik geçmişi var Genel Başkanımızda.
Evet. Evet, evet, evet.
Bugün Birleşik Arap Emirlikleri'nden Türkiye'ye bir ziyaret gerçekleşiyor. Veliaht Prens Türkiye'ye geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşecek. Daha önce Birleşik Arap Emirlikleri 15 Temmuz'un arkasında olan ülke olarak suçlanmıştı. Hatta 15 Temmuz'u finanse eden ülke olarak suçlanmıştı. Bugün bu ziyaret gerçekleşiyor. Siz bu ziyareti nasıl okuyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Sorum her iki genel başkanı da çok.
Ben sadece bir cümle söyleyeyim. Allah kimseyi söylediklerinin tersine davranmak zorunda bırakmaz. Buyurun.
<laughs> Çok kısa, öz bir cevap oldu. Ben de buna katılıyorum. Şunu söyleyebiliriz tabii, Türkiye'nin bütün ülkelerle ilişkilerinin iyileştirilmesi, gelişmesi, teşvik edilmesi gereken ve takdir edilmesi gereken bir husustur. Ama hangi ilişkilerin hangi yöntemlerle ve nasıl geliştirildiği de önem taşır. 15 Temmuz'la ilgili bu kadar ağır ithamlarda bulunduktan sonra acaba 15 Temmuz'la ilgili ellerinde şu anda Birleşik Arap Emirlikleri'nin hiçbir rolü yoktur diye bir bilgi oluşmuş ya da onlar bir izahat getirmişlerse anlaşılır. Ama sadece işte son dönemdeki açıklamalarıyla birçok siyasinin cevap veremeyeceği sorular soran Sedat Peker'in faktörü bunda etkiliyse ya da perde gerisinde bazı pazarlıklar söz konusuyla Türkiye'nin ilkesel olarak takip ettiği politikalarda bir taviz söz konusuysa işte o zaman bunun şeffaf bir şekilde kamuoyuyla paylaşılması lazım. Yani 6 ay önce kurulamayan ilişkiler 6 ay için şimdi nasıl kurulabiliyor? Benim başbakanlık döneminde de bu ilişkileri düzeltmek için çabalar oldu. Onun için hiç karşı çıkmıyorum. Yani ilişki bazen ülkelerle gerilim yaşarsınız, düzeltmenin yollarını da ararsınız. Onda hiçbir yanlışlık yok. Fakat şeffaf olmak lazım ve bu düzelmenin iki taraf açısından da ne anlam ifade ettiğinin kamuoyuna paylaşılması lazım. Göreceğiz birlikte bir açıklama yapılacak mı? Yapılırsa nasıl bir açıklama yapılacak? Bunları gördükten sonra daha sağlıklı bir değerlendirme söz konusu olabilir.
Özgür Özdemir, Medyascope efendim. Sorum iki lidere de. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Oktay Saral sizin hükümete ekonomi üzerinden yaptığınız eleştirilere yanıt verdi sosyal medya hesabından. Şöyle dedi muhalefete, siz asla kata bu ülkeye ait değilsiniz, olamazsınız. Siz hükümete değil ülkeye muhalefet ediyorsunuz. Müptezeller hepinizin canı cehenneme. Buna dair neler söylersiniz efendim?
Ne denir?
<laughs> Nereden tutalım? <laughs> Ben kişisel olarak bugüne kadar bir prensibim var. O da atanmışlarla konuşmuyorum. Yani Sayın Erdoğan'ın gözüne girmek için arkadaş sallamış tırnak içi.
Tabii aynı şeyler ben de bir <clears throat> bürokratla bir atanmışla siyasi tartışmasını bölmem ama bizim oralarda çok güzel bir söz vardır. Halkın arasında yerleşmiş, kem söz sahibine aittir. Yani bu sözün tutar bir tarafı yok. Kem bir söz. Herhalde kendisini tarif eden bir çerçeve çizmiş. Bu kadar ağır bir itham mutlaka milletimiz değerlendirecektir.
İşte balık baştan kokarmış.
İkinci güzel söz de bu.
Evet. Şöyle durmamız gerekiyor Sayın Başbakan. Tamam. Teşekkür ederim.